Orta şu anda Muradiye Balık Bendi, diğer ismiyle Bendi Mayı Çayı. Havaların ısınmasıyla son 15-20 günün en yoğun balıkların göç ettiği gündeyiz. Bugün aşırı maşallah bir zıplama var, arkada görüyorsunuz. Burada duyarlı vatandaşlara sesleniyoruz. Bu av yasağına uymamız lazım ki sürekli bu zıplamaya şahit olmamız gerekiyor. İnci kefalinin göçü başladı. Şu anda yumurta bırakma zamanıdır. Bizim insanlarımız duyarlı olmaları gerekiyor. Bu inci kefalin göçü bitmemesi için. İnci kefalin inesi Türkiye'de, dünyada bir tek Van'da yaşıyor. Bunu sahiplenmemiz lazım ki bu nesil tükenmemesi lazım.
Balık bendi, bu doğa harikası, balıkların suya karşı yüzmesi güzel bir seyir. Aynı zamanda buradaki balıklar Türkiye'de eşi benzeri yok. Sadece Van Gölü'nde yaşıyor. Yavrulama döneminde Muradiye'ye ziyarete geliyorlar. Biz de bu keyifli yolculuklarını izliyoruz. Arkadaşlarımızdan ricamız bu balıkları avlamasınlar. Bunların yavru zamanı, yumurta bırakmak için uğraşmakları.
İlahi bir kudret tarafından üreme zamanı geldiği zaman Van Gölü'nde tatlı sulara, akarsulara göç eden inci kefali balığımız, endemik Van Gölü'nde yaşayabilen tek canlı türü olan inci kefali balığımızın göçünü seyretmeye geldik. Burada da çok muhteşem bir görüntü var. Erciş Balık Bendi'nde farklı bir görüntü var. Ancak burada daha sığ sularda mücadele eden, üreme mücadelesi Gerçekleştiren balıkların görüntüsü de farklı bir görüntü veriyor.
İnci Kefali Festivali var dediler. Geldik gördük ki kefallerimiz, inci kefallerimiz Van Gölü'nden buraya geliyor. Buradan daha ileriye gitmek için ki bunu seyahatnameyle de Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde de görebiliyoruz. Doğa harikası ya da Allah'ın bir mucizesi o kadar muhteşem ki şuna bakın bir. Balıklar, inci kefalleri azimle, çabayla, hırsla balıklarını, yumurtalarını bırakmak için daha yukarılara çıkıyorlar. Daha sonrasında bıraktıktan sonra bu kutlu yolculuk bitmiş oluyor ve akabinde tekrar Van Gölü'ne gitmiş oluyorlar. Biz de bunu burada izlerken ayrı bir keyif alıyoruz. Ta Aydın'dan geldim buraya bunu görmek için ve bu muazzam manzarayı gördüğümde tekrar hayran kaldım. İşte diyorum ki herkes buraya gelmeli, Muradiye'ye gelmeli, Bendimahi'ye gelip bu manzarayı görmeli diye düşünüyorum.